Bardağı al.
Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte Paşa'nın nasıl kayboldu, onu her şeyi adım adım anlatacağız. Eğer onu görenler varsa böyle hepsini anlatacağız. Ve yeni Paşa getireceğiz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Paşa nasıl kayboldu onu göstereceğiz. Bu arada ben Sarı Boncuk ve Ülkünün kanalındaki kişiyim. Bu da benim canım kuzenim. Ve neden kanalımı değiştirdim? Roketini telefon olarak değiştirdim ve artık onunla ilgili videolar gelecek arkadaşlar. Yani merak ediyorsunuz diye söyledim. Yağmur'un kanalı ve benim kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Şimdi Yağmur bu kafes ne düştü? Bilmiyorum.
Bu döküldü.
Şimdi çok az olmuş, neyse. Şimdi arkadaşlar Yağmur bir parastaydı. Otur Yağmur kafesi burada. Kapısı böyle şu an açık, böyle açık kalmış.
Açık omzuna çıktı.
Otomatik kapanmıyor. Bir dakika. Yani telefondan kuş sesi açarken kuş kafesinin kapağı açıkken çıkmış. Omzuna çıkmış. Bu arada da pencere de açıkmış. Elek de yokmuş. Yani direkt kuş uçarsa gidiyor. Gibi.
Özgürlük diye bağırdı gitti.
Şimdi kuş böyle Yağmur'un omzuna konmuş. Yani sonra bir bakmış kuş varmış. Sonra bakmış pencere. Pencereyi kapatın derken kuş uçmuş. Aa, gitmeden önce Yağmur'u yanağından gitmiş arkadaşlar.
Ben
Yani yanağını şöyle yapıp gitmiş. Yağmur o kadar ağladı ki. Ya şimdi bile az önce bile arkadaşlar birkaç dakika önce şöyleydi. Neydi onun adı? Yağmur Paşa'nın eski videolarına bakarken duygulandı, ağladı yani. Ya ben bile ağladım. Benim bu 9'u. Benim şu anki kuşum sarı boncuk 9. kuşum. 9. kuşum. Yani ona bir tane erkek arkadaş alacağız, 10 olur.
şu an bile
Bir de yavrular oldu mu 11-12 gider.
şimdi bir de duygulanıyorum.
Ağlayabilirsin, istediğin gibi ağla ama sesli bir şekilde ağla. Buradan gitmiş ve paşamız gitti. Ondan sonra kuşçuya gitmişler. Aynısından bir tane kuş almışlar. Ama şöyle iki bir farklılığı var.
Sıçma oraya da.
Yeni kuşumuz koptu. Şimdi iki farklılığı var. Normal paşa birazcık tombul, <laughs> yani tombiş tatlıydı. Ama bu zayıf. Çok da zayıf değil.
Bu da tombileyecek yemek yiye yiye.
Paşa ilk geldiğinde zayıftı ama şimdi tombili tombili oldu. Çok ballı çerezin hepsini bitirmiş. 4 tane ballı çerezi 4 gün içinde bitirmiş. Her gün bir tane ballı çerez bitiriyordu.
4 tane ballı çerezi bir tane kaldı.
Onu da bu kuşa düştü artık. Öyle oldu arkadaşlar. Ne diyecektim anne?
Ya şöyle iki bir farklılığı var. Bu zayıf. Normal paşamız tombiş, tombişti. O kadar da tombik değil. Biraz tombikti. Yani çok tatlıydı. Ve
Televizyonda fıtı fıtı yürüyordu.
evet, televizyona çıkıyordu, kırmaya çıkıyordu, koltuğa hele hele bayılıyordu. Ve arkadaşlar paşanın arkasında kanatlarında böyle çizgili oluyor bütün kuşların. Beyazdı arka çizgileri ama bunu siyah.
Bir de bunun şimdiki kuşumun kuyruğu uzun, kısaydı.
Uzun değildi de biraz uzun.
Evet, paşanın.
Paşanın açık maviydi. Bunun lacivert. 3 farklılık var. Arkadaşlar eğer paşayı gören varsa yorumlara yazsın ya da yorumlar Bir dakika anlatayım, sen hemen anlatacaksın.
Şimdi ben anlattım.
Şimdi şöyle arkadaşlar, eğer paşayı gören varsa yorumlara yazsın. Eğer yorumlar kapalıysa ya da yorumunuzu yazdıktan sonra kapanırsa şöyle yapın arkadaşlar. Paşayı gören varsa alsın, sahiplensin lütfen. Çünkü yorumlar kapanıyor. Video attıktan sonra bir dakika bile geçmeden kapalı oluyor. Ben de anlamadım. Çocuk kanallarının hepsinde böyle bütün yorumlar kapalı oluyor arkadaşlar. Eğer
Niye kapatıyorlar anlamıyorum.
bilmiyorum nasıl kapanıyor, nasıl kapanıyor hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar Paşa Payas'ta kaybolmuştu. Payas'ta. Eğer Payas'ta Paşa'yı böyle mavi bir kuş gören varsa eski videolar
Mavi şurasında şeyler varsa erkek.
lacivert çıkıyor. Arkadaşlar eğer Payas'ta bir kuş gören varsa hemen yani sahiplensin, kuş değil. Şimdi bizim ilk bilmiyorum.
Ya da ölmüş.
Üçüncü videomuza hemen bu videodan çıkıp bakın lütfen. Üçüncü videomuzda Paşa nasıl orada gözüküyor arkadaşlar. Bu videodan çıkıp Yağmur'un üçüncü videosuna TikTok çektiğinden sonra Hayratlet'ten sonraki video arkadaşlar. Onu izlerseniz Paşa'nın nasıl bir şey olduğunu görürsünüz.
Hayolattet yani Blackpink şarkı.
Evet, onu biliyoruz. Üçüncü şey arkadaşlar. Üçüncü videosuna lütfen bakın. Üçüncü videoda Paşa nasıl biri, mavi mi, siyah mı, yeşil mi, sarı mı onu öğrenirsiniz. Üçüncü videoyu lütfen izleyin ve bakın eğer öyle bir kuş gördüyseniz lütfen alın ve sahiplenin.
Ben şimdiki kuşumu sarı yeşil olacaktı.
Ama üzülmeyeyim diye, Paşa'yı hatırlamayayım diye, Paşa gibi gözüküyor. Paşa sanayım diye aynısını aldılar. Ama sadece 3 farklılık var. <laughs> Zayıf, kuyruğu uzun ve lacivert ve arkasında siyah çizgiler.
Lacivert.
Arkadaşlar Paşa'yı gören varsa lütfen lütfen sahiplensin ya da başka bir kuş görürseniz de lütfen sahiplenin. Bunu demek için de bu videomuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, annemgil yemek yapıyormuş. Ben de bilmedim yemeğin kokusu.